İzmit'e, İzmitlilere kazandırmanın.
Meral AKŞENER, İzmit'te abisi Nihat Gürer adına yapılan spor tesisinin açılışına katıldı. Meral AKŞENER, İzmit Belediyesi tarafından hayata geçirilen Nihat Gürer Spor Tesisi'nin açılışına katıldı.
Başkanım ve değerli konuklarımızla birlikte oradaki yavrularımızı, gençlerimizi, kardeşlerimizi de ziyaret ediyoruz.
Açılışa İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Cumali Durmuş, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, CHP Kocaeli İl Başkanı Harun Yıldızlı, İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı Şanbaz Yıldız, Saadet Partisi Kocaeli İl Başkanı Zafer Mutlu, Memleket Partisi Kocaeli İl Başkanı Murat Erinç, CHP Kocaeli İl Kadın Kolları Başkanı Songül Kaya, CHP İzmit İlçe Başkanı Hakan Çakar, CHP Gebze İlçe Başkanı Gökhan Orhan, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi CHP Grup Başkan Vekili Engin Taşdemir, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Fevzi Canbaz, CHP Kocaeli Geçmiş Dönem Milletvekili Hikmet Erenkaya, İYİ Parti İzmit İlçe Başkanı Pelin Coştur Filiz, İYİ Parti Gebze İlçe Başkanı Burak Uluköylü, İYİ Parti Körfez İlçe Başkanı Mehmet Candemir, İYİ Parti Gölcük İlçe Başkanı İsmail Aynacı, CHP İzmit İlçe Kadın Kolları Başkanı Mediha Satıcı, İzmit Kent Konseyi Başkanı Hüseyin Erol ve Gürer ailesi katıldı. Programda konuşan AKŞENER, adam satmayan, adam tuzaklamayan, ketum ve cesur bir adamdı. Ben de onun için çok cesur oldum sözlerine yer verdi.
Rahmetli abim çok enteresan bir insandı. Çok ketum bir insandı. İyiliği kötülüğü anlatmayan bir insandı. Benim hayatımda ona benzeyen insanlar var şimdi. Bir tanesi kendini biliyor, çok yakınımda şu anda. Az konuşan, yani az konuşan derken sohbeti iyi, şakalaşan, güzel sohbeti olan ama ketum birisiydi, ketum. Adam satmayan, adam tuzaklamayan, ketum, cesur bir adamdı. Ben de onun için çok cesur oldum başkanım.
Kameralara bakın çocuklar. Açılışımız hayırlı.